Pratik yöntemler serisinde faktöriyellerde sıralama ile ilgili bilmemiz gereken bir kuraldan bahsedeceğiz. Eğer bu kuralı bilmezsek faktöriyelleri açıp işlem yapmamız gerekecek. Peki bu kural ne? Kural dediğimiz üç temel özelliği var. Birinci özellik faktöriyeller çarpım durumunda olacak. Dikkat ederseniz hepsi çarpım durumunda. İkinci özellik fakt-, alınan faktöriyellerin toplamları birbirine eşit olacak. Bakın altı ve on iki. on sekiz yaptı toplarsam. yedi ve on bir on sekiz yaptı. sekiz ve on on sekiz yaptı. dokuz ve dokuz on sekiz yaptı. Geldik son temel özelliğe. Bu özellik aslında sıralamamızı sağlayan özellik. Aradaki fark büyüdükçe o zaman benim faktöriyelim değeri artar. A seçeneği için on ikiden altıyı çıkardım altı. B seçeneği için on birden yediyi çıkardım dört. C seçeneği için ondan sekizi çıkardım iki. D seçeneği için dokuzdan dokuz çıkardım sıfır. Şu an farkı en büyük olan A, o zaman A en büyük. Sonra B geliyor. Farkı dört çünkü. Sonra C, en sonunda kim geldi? D. Böylelikle aslında kuralı uyguladık. Peki kuralın doğruluğu için bir örnek vermeme gerek var mı? Aslında verebilirim. Basit bir örnek. Şöyle yapıyorum hemen. Diyorum ki x değeri sıfır faktöriyel çarpı dört olsun. Yani toplamları, faktöriyelin değerlerinin toplamı dört. Y değeri bir faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Gene dört yaptı. Z değeri de iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Gene dört yaptı. Şimdi doğruluğu ispatlamak için faktöriyelleri açıp çarpım durumunda yazacağım. sıfır faktöriyel bir, dört faktöriyel yirmi dört çarptık yirmi dört. Y için bir faktöriyel bir, üç faktöriyel altı çarptık altı. Z için iki faktöriyel iki, iki ile ikiyi çarptık dört. Bakın şu an en büyük x, sonra y, sonra z. Peki kuralımız neydi? Çarpım durumu olacaktı. Hepsi çarpım durumunda. Toplamları eşit olacaktı. Dikkat edersen toplamları hepsi dört. Son kısma geldik. Fark. Bunun farkı dört. Bunun farkı iki. Bunun farkı sıfır. O zaman x en büyük olmalı. En büyük. Sonra y, sonra z. Böylece kural da kısmen ispatlanmış oldu.